Hepinize merhaba arkadaşlar, The Genzo kanalına hoş geldiniz. Bugün eğer siz beğenirseniz kanalımızın bir serisi olacak olan sizden gelen teoriler videosuna hoş geldiniz. Bu video serisinde ben sadece aracı olup sizden gelen teorileri okuyup yine sizlere aktaracağım. İster yorumlarda isterseniz de Discord sunucumuza gelip teoriyi yazan kişiye konuşabilirsiniz. Hiç uzatmadan Boruto Chapter seksen bir sizden gelen teorilere geçelim. İlk teorimiz Cool Peace'ten. Teorisinin adı Boruto Sasuke ekibine alabilecek bazı kişiler. İlk olarak Toneri diye düşünüyorum. Boruto uzay zaman jutsusuyla kolayca Ay'a gidip Urashiki'nin mührünü bozabilir ve Toneri'yi ekibine katabilir. İkinci olarak Hidan diye düşünüyorum. Çünkü Hidan'ın bariz bir şekilde görülebilir çünkü kendisi Sennin Mod gibi bir forma bürünüyordu. O da Karma'yı çok andırıyor ve bir de kendisi bir inanç yaymaya çalıştığını belirtiyor. Bu da Otsutsuki'lerin tanrı olduğu gibi bir inanç olabilir. Bu yüzden ekibe katılabilir. Boruto ve Sasuke Hidan'ın olduğu deliği bulup onu çıkarabilir ve Hidan böylelikle yeni ekibe katılabilir. Sonraki söyleyeceğim kişi Kashin Koji. Kendisi Jiraiya'nın kulunu ve Jigen'i yenip Otsutsuki Ishiki'yi de zorlamış bir karakter. Son olarak da Uchiha Shisui. Çünkü kimse beni böyle güçlü bir karakterin şelaleden düşüp öldüğünü kanıtlayamaz. Kendisi zamanın en güçlü Uchiha'sı ve şelaleden düşmeyi kaldırabilir bence. Diye düşüncelerini aktarmış bize Cult Beast. Zaten Discord sunucumuzda teorisinin altında baya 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 ama baya konuşuldu bu konu. Hidan'ın gelip geri dönemeyeceği konusu. Bir sonraki teorimiz Yağız arkadaşımızdan geliyor. Onun teorisinin adı Kod'un gözünü Kawaki çizdi. Kod'un gözünü Kawaki çizdi yüksek ihtimalle. İlk resimde bölüm yetmiş beşin manga panelini görüyoruz. Boruto geleceği Momoshiki aracılığıyla görürken kendi görünmüyor. Bu da benzer bir panel ise ikinci resim bölüm yetmiş sekiz paneli mevcut fakat burada Kawaki'nin boynuzları yok ya da çizim hatası. Farklı zaman dilimleri mevcut panel versus evren. Kawaki Kod'un gözünü çiziyor. Bu olasılıktan birisi görseller ve birebir aynı gibi fakat böyle bir hata yapılamaz. Yani koskoca boynuzu neden çizsinler? Nokta farkı olsa anlaşılır da değil yani. Bir sonraki teorimiz Venom arkadaşımızdan geliyor ve o Yağız'ın aksine Kod'un gözünü Sasuke ve Boruto'nun çizdiğini düşünmekte. Kod sanılanın aksine mangada belirtildiği gibi üç yıl değil de iki yıldır peşinde. Kod Boruto'nun yani Kawaki'nin sandığı kişiydi. Takip ederken Sasuke bunu fark etmiş ve Kod'u ağır yaralamış olabilir. Kod ilk önce Boruto'yu köyden uzakta olduğunu hissetmiş ve oraya gizlice gelmiş olabilir. Tabi Sasuke Reis de bunu sezmiş olabilir ve esnada Boruto'ya arkadan saldırmak isteyen Kode'a Sasuke muhteşem bir saldırıyla yaralar. Kod Sasuke'ye saldırınca Boruto da ona bir tekme atar, yaralı olan Kod kaçar. Sasuke bir daha takip edilmemek için daha tedbirli olur. Kod bir daha Boruto'yu bulmaz şeklinde düşüncelerini bize aktarmış bulunmakta. Bir sonraki teorimizi yazan arkadaşımız Mitsuba Kaktüs Suyu. Teorisinin adı da Himawari Jinchuriki teorisi. Himawari'nin geniş bir çakra havuzuna sahip olduğunu Demon'ın Himawari'ye vurduğu sahneden çıkartıyorum. Uzumakiler Kurama'ya Jinchuriki'lik yapabilecek kadar geniş bir çakra havuzuna sahip. Yani başka bir bijuya da yapabilirler. Himawari bijulara, kuyruklu canavarlara ilgiliydi ve Himawari'nin Byakugan'ın özel olduğu hep gözümüze sokuldu seride. Ne kadar düşük bir ihtimal olsa bile Himawari'nin Byakugan'ı bir biju'nun çakrasının birleşimine çok epik olurdu. Olursa da iki kuyruklunun Jinchuriki'si olacağını düşünüyorum bence. İki kuyruklu da hikayeye daha büyük katkıları olur.
Şeklinde düşüncelerini bizle paylaşmış. Buraya kadar teorisini paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. İyisiyle kötüsüyle herkes bunları yazmak için emek gösteriyor sonuç olarak. Bir sonraki teorimizi yazan kişi sunucumuzun random sapığı olan Haya'dan geliyor. Teorisinin adına da Shikamaru Hokage adı vermiş. Bildiğiniz üzere Chapter seksen birde Shikamaru Hokage oluyor ama Boruto'nun ilk bölümünde Kawaki'nin Boruto ile V S'sini gördürürken arkada taştan Hokage yüzlerini görüyorduk. Ama Shikamaru'nun taştan yüzünü göremiyorduk. Bence bunun sebebi Naruto Shippuden ve Tsunade bayıldıktan sonra Danzo Hokage oluyordu. Ama Danzo Hokage olduktan kısa bir süre sonra öldüğü için ne Hokage olarak biliniyordu ne de taş heykeli yapılmıştı. Bu da demektir ki Shikamaru yakın bir süre içinde ölebilir ve bundan dolayı taş heykeli yapılmıyor olabilir. Bunun yerine eski Hokage Kakashi geri Hokage oluyor olabilir şeklinde ilginç bir teorisini bizimle paylaşmış bulunmakta. Bir sonraki teorimizin sahibi sunucumuzun gölgesi. Onun teorisinin adı Himawari'nin bilinmeyen güçleri ve geleceği teorisi. Bu arada kendimi kaptırırsam kusura bakmayın. İlk öncelikle Himawari'nin ailesinden başlayalım. Babası Uzumaki ve annesi Hinata Hyuga. Naruto Uzumaki'nin çakra deposu inanılmaz bir seviyede. Örneği Naruto'dur. Naruto Ootsuki Hagoromo'dan çakra almıştı ve ek olarak babasının az da olsa Namizaka kanı da var. Hinata'ya gelince Hyuga klanının Byakugan gözünü miras alan bir klan ve Hinata Byakugan prensesi olarak biliniyor ve atalarında Ootsuki Hamura'dır ve bu iki kardeşin annesi Ootsuki Kaguya'dır. Benim düşüncem bir ihtimal Kaguya'nın güçleri Himawari'ye miras kalmış olabilir ve daha Kaguya'dan görmediğim teknikler de olabilir. Ve Himawari'nin Byakugan'ı diğer Hyuga'lara göre bir Byakugan değil. Resimlerde gördüğümüz panellerde şehirde Sasuke, Naruto, Borushiki, Kawashiki gibi kişiler varken Demon bu şehirde daha güçlü biri yok mu diyor. Aniden bir çakra hissedip heyecanlanıyor ve oraya doğru gidiyor. Hima'ya saldırdığında tepki almıyor ve neden engellemedin, senin gibi kişiler için çok kolay diyor. Ve Boruto o Shinobi bile değil diyor. Demon Boruto'ya ikna olduğunu söylese bile ondan aldığım bu yoğun şeyde ne diyor. Bu sözlerden benim anladığım Hima'nın o anki güç seviyesi şehirdeki Sasuke, Naruto, Kawashiki, Borushiki olsun onlardan güçlü ve bence Demon'la aynı seviyedeydi. Sadece Hima güçlerinden habersiz. İlerideki zamanda bence Hima'yı güçlü biri öğretecek ve teorim çok abartılı olabilir ama eğer Boruto Urashiki'nin tekniğini bozduysa ve Hima Boruto'ya yardım etmek istiyor, bence ileriki zamanda öğretmeni Toneri olabilir. Ayrıca Hima hakkında bir teorim var. Bu da zor ama olabilir. Naruto, Sasuke ve Boruto Momoshiki'yi köşeye sıkıştırdığında Momoshiki'nin söyledikleri bu senin oğlun mu tilki deyip Byakugan'ı açıp kaderine bakıyor. Ve Boruto'yu gülerek anlıyorum ilginç bir kaderim var diyor. Sonra Naruto'ya dönüp çok yazık tilki, aşırı derecede güçlüsün ama bunu yeni nesile aktarmaktan yoksunsun diyor. Bence o savaş bittikten sonra Naruto karar verip Hima'ya Kyuubi'nin bir kısmını Hima'ya verdiğini düşünüyorum. Ki bu olursa efsane olan bir şey ama neyse, teorilerinize yorum yapmayacağım demiştim. Son olarak Hima ile alakalı bir teorim daha var. O da Ootsuki Shibai, Shibai'nin gücünün bazılarını örnek Jougan Boruto miras aldı ve hızla gelişip küçükken bile güçlü biri oldu. Örnek Ootsuki Momoshiki ve Ootsuki Urashiki ile dövüşmesi gibi, yani şu an baş karakter olduğu için ön planda olan Boruto Ama şöyle de bir şey var. Naruto Klasik'te Itachi Sasuke'den güçlüydü. Sasuke'nin Chidori'sini Itachi tek eliyle durdurdu ve Sasuke daha onun seviyesine gelmemişim gibi şeyler söyledi. Itachi ile Sasuke'nin son fight'ında Itachi zaten yorgundu ve hikaye açısından Sasuke'yi kaybetti. Ama bunun bir savaş olduğunu göstermek için Sasuke'nin limitlerini zorladı. Sonra kaybetti. Sasuke Itachi'den sonra güçlenmiş oldu. E M S artı Rinnegan'a sahip olunca yani kısaca abisini geçip ondan daha güçlü oldu. Bunda böyle bir şey görmüyoruz. Bilmem ama olabilir. Himawari'den Ootsuki Shibai'nin güçlü namına daha bir şey görmedik. Küçükken belki de büyüyünce göreceğiz ve belki de abisini bile geçebilecek Himawari şeklinde uzun bir teori metni yazmış bize Gölge. Gölge'ye buradan çok teşekkür ediyorum bu metni uzun uzun yazdığı için. Ama Gigaguş'un bu kadar uzun bir teorinin altına yazdığı o toksik şeyi de sizlere okumadan edemeyeceğim maalesef. Animenin adını Himawari'de yapalım ister misin? Şahsen ben isterim Gigakuş. En kısa ve öz teorilerden biri ise Speedy Hüseyin'in adından da anlayacağınız üzere. Bir senedir Boruto'yu aradığını söyledi. İlk sene Boruto'yu güçsüz sandı ama o ilk sene Boruto ve Code karşılaştı ve Code'un Boruto'nun Jougan'ın gücünü gördü ve onun miras olduğunu anladığından Boruto'nun peşine düştü. O yarıyı bence Boruto yaptı ve onu Jougan ile yaptı şeklinde bir teori ortaya atmış Speedy Hüseyin. Bir sonraki bize teori gönderen arkadaşımız ise Notureza. Eğer Boruto Ootsuki Lord olursa Kawaki onunla birlikte olması lazım çünkü ikisinin de güçlerinin eşit olması lazım. Aynı Naruto ve Sasuke gibi. Eğer Kawaki Boruto'ya arkadaş olmazsa Boruto onu diğer Ootsuki'lerde alır yanına Kawaki'yi bir güzel döver ve atarlar bir köşeye. Bundan sonra da zaten aklıma Kawaki'den başka Boruto'ya denk birisi gelmiyor şu anda. Yani demek istediğim her fight Boruto alır, serinin bir tadı çıkmaz. Neden Kawaki Boruto ile olsun diyenler için önlerinde büyük bir engel olursa, mesela Ootsuki Shibai geri gelse karşılarına, Boruto tek başına mücadele edemez. Yanına Kawaki'yi de alması gerekir ve savaşırlar. Ootsuki Shibai ile bir ihtimal. Bir sonraki ve videomuzdaki en kısa teori olan teoriye geçelim. Teori Hüseyin'den gelmiş. Bu kuyruklu canavar Boruto'da göreceğimiz bir yaratık diye düşünüyorum şeklinde fikrini belirtmiş bizlere. Bir sonraki teorimiz sunucumuzun müdavimi olan sadece Shusi'den gelmekte. Teorisinin adı Sarada ve Ootsuki bağlantısı. Bu teori Sarada'nın gerçek kökenine ve gücüne dayalı. Biliyoruz ki Boruto mangasının Chapter sekseninde Sarada'nın Mangekyo Sharingan açtığını gördük ve bu Mangekyo Sharingan kesinlikle büyük bir gücü olacağını biliyoruz. Ancak ben diyorum ki Uchiha Sarada en az Hagoromo ile bir bağlantısı var. En fazla ise kendisi bir Ootsuki. Peki nasıl? Chapter seksende Sarada'nın Mangekyo Sharingan açtığını gördük ve bu Mangekyo Sharingan Ootsuki Hagoromo'nun dokuz tane biju ile olan konuşmasındaki şekil ile aynı gözükmekte. Sarada'nın Mangekyo Sharingan'ının içinde bir daire olan bir şekil var. Dışında ise aralarında aynı mesafe olan sekiz tane küçük üçgen görüyoruz ve Hagoromo ile bijular arasında oluşan bu görüşmede Hagoromo'nun üzerinde durduğu şekil tıpatıp uyuşuyor. Belki bu tutmamış olabilir. Peki o zaman Chapter seksen birde Sumire ve Sarada'nın Eida'dan hala etkilenmemiş olmaması. Teoriyi desteklemekte. Çünkü Eida'nın mutlak gücü sadece kan bağı olanları ve Ootsuki'leri etkilemiyor.
Ve kan bağı değil, o zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. Sarada gelecekte veya şimdi bir Otsutsuki. Hadi bu da mı olmadı? Sarada'nın babası Uchiha Sasuke'nin Otsutsuki Indra'nın reenkarnasyonu olması ve Hagoromo ile bir görüşmesinin olması, üstüne Ashura'nın çok az çakrasının olması bu durumu destekler nitelikte. Ayrıca The Genzo'nun videosunda yaptığı Boruto ile Himawari konuşmalarından da bu çıkarımı yapılabilir. Hatta ve hatta Hagoromo ile Biju'ların yaptığı görüşmedeki dairenin daha fazla büyük olduğunu görürken Sarada'nınki daha küçük görüyoruz ve normalde siyah noktanın daha büyük olması gerekiyor. Bundan da çıkarım yapılabilir. Sarada'nın Mangekyo Sharingan'ın ortasındaki siyah daire Otsutsuki Hagoromo'yu temsil ediyor olabilir. Çünkü Sarada'nın Mangekyo Sharingan'ın siyah noktası daha dikkatli bakarsanız Hagoromo'nun Biju'lar ile olan dairenin içinde olduğunu göreceksiniz. Ve Sarada'nın Mangekyo Sharingan'ın da daire de daha da küçük. Bu şekilde kendi nacizane düşüncelerini bizlere belirtmiş. Tekrardan yazan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki teorimizin adı Himawari The Genjo. Biliyorum yanlışlıkla yazdım ama The Genjo biraz komik. Babasının varlığını hissediyor. Naruto da altı yol bilge modu kullanarak başka boyuttaki varlıkları hissedebiliyordu. Düşük bir ihtimal ama Himawari altı yol çakrasını genetik olarak miras almış olabilir ve bu sayede farklı bir boyutta olan Naruto'yu hissediyor olabilir demiş. İsmini vermeyen bir arkadaşımız. Maalesef ki videomuzdaki son teoriye gelmiş bulunmaktayız. Bu teori Tarsus Warrior'dan gelmekte. Teorisinin adı Naruto ve Hinata mutlak kudretten etkilendi mi veya nasıl kurtulacak? Tarsus Warrior'a göre bunun hakkında konuşmak zor ama bana göre etkilenmediler. Çünkü olaydan önce mühürlendiler. Kawaki'nin dileği sonradan dilendi. Ama anılarının değiştiğini düşünürsek etkilenme ihtimalleri de var kısacası. Bu konu yarı yarıya kurtulma olayında gelecek olursak Kawaki her şeyden sonra beni öldürebilirsiniz diyor. Kısacası Naruto ve Hinata'nın Boruto ve Kawaki'nin savaşının tam ortasında Boruto savaşı fırsatı bilip bilinmeyen bir yöntemle mührü kıracak. Naruto ve Hinata'nın mührü kırıldığı için Kawaki'nin dikkati dağılacak. Boruto o esnada Naruto ve Hinata'yı alıp gider, bu şekilde kurtulabilirler diye fikrini belirtmiş Tarsus Warrior bizlere. Ve bunlar sizlerden gelen teorilerdi. Eğer bu video konseptini beğenirseniz her Boruto chapter ya da aylık farklı animeler hakkında sizden gelen teoriler şeklinde videolar paylaşabiliriz bu kanalda. Siz bu videodaki teorilerin hangilerini mantıklı buldunuz? Hangileri sizlere saçma geldi? Bunu aşağıda yorumlarda veya dilerseniz Discord sunucumuza gelip bizlere belirtebilirsiniz. Önümüzdeki hafta bir soru cevap videosu yapmak istiyorum sizlerle beraber. Bunun için Discord sunucumuza gelip soru cevap kanalına sorunuzu sorabilirsiniz. Eğer benim hakkımda merak ettiğiniz veya öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa. Hiç uzatmadan teorisini bu videoya almaya zamanımın yetmediği kişilerden çok özür diliyorum. Ben Deniz Genzo, size iyi günler dilerim efendim.